Herkese selamlar. Sabahtan beri açılışını yapamadığım başlıktan da gördüğünüz gibi nişan saçımı ve makyajımı yapıyorum. Nasıl bir şey yapmayı düşündüğümü hemen anlatayım. Arkalarını maşalı dalgalı bir şey istiyorum. Önünü ortadan ayırıp böyle kulak arkama doğru alacağım ve güzel bir tacım var. Onu takacağım. Şu an saçımla işlemlerime <laughs> başladım. Saçlarıma biraz maşa atacağım. Sonra makyajıma başlayacağım. Sonradan bu maşayı e, bozacağız, tarayacağız böyle. Şu şekilde bukleler yapıp bırakacağım. Bunları sonradan söylediğim gibi açacağız. Bu arada biraz bir tık <laughs> sinir sistemim bozulmuş durumda. Çünkü manikürden geldim ve tırnaklarım leş. Yani yani bir tırnak, bir manikür ne kadar kötü olabilirse o kadar kötü. O kadar <laughs> sinir sistemim bozuldu ki gitmeden önce tırnaklarım daha güzeldi. Üstüne muhtemelen kendim yine bir oje süreceğim. Ama çok çok kötüydü. Yani bek- beklediğimden çok kötüydü. Bir kere ben incecik bir frenç istedim. O şekilde bir şey hayal etmiştim. Yani frenci bırakın arkadaşlar, düz oje bile süremeyen bir kuaför düşünün. Düz oje bile süremedi. Yapacak bir şey yok. Şu an gülüyorum ama gerçekten sinirden gülüyorum. Artık e, kendim üstüne süreceğim yine. Şöyle göstereyim. Şu tırnağım o kadar çok kanadı, o kadar çok kanadı ki. Çok fenaydı. Biraz böyle moralim düştü. O yüzden yüzüm biraz düşük olabilir ama moralimizi bozmuyoruz. Önümü şu şekilde düz bırakacağım. O yüzden şuradan itibaren atmaya başlıyorum. Şöyle düzleştiriciyle en son tacımı falan takınca, üstüme giyinince şey yapacağım. Orayı yine düzelteceğim. Şu an sadece en kaba maşayı atıyorum. Efendim? Ne? Açılmaz ki, kilitli.
Şey, saç spreyi nerede?
Burada. Kanka iki tane tutamım kaldı. Sonra açıp vereyim mi?
Tamam tamam.
Tamam. Evet. İşte şipşak saçlarımı bu şekilde en şey maşasını attım. Şöyle bir altlardan özellikle böyle sıkıyorum ki bozulmasın. En son bunları tarayacağız. Böyle kalmayacak tabii. Şöyle şurasını düz yapacağım. Şu şekilde şurasını kabartacağım. Şuraya da bir taç gelecek. Bence güzel bir şeyler olacak. Şimdi şöyle bir Topluyorum saçımı ve hızlıca makyajıma geçebiliriz. Öncelikle cildimi nemlendirerek işe başlayacağım. Şöyle.
A few moments later.
Makyajım şu an şu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Böyle simli bir şey yapmak istedim. Şu an tamamıyla bitmedi. Rujumu mesela sürmedim. İşte allığımı biraz arttıracağım falan ama göz makyajımı aşağı yukarı yaptım. Saçım da bu şekilde tamamen hazırlanmış halimi sizinle paylaşacağım. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak. İşte hazırım. Ee, saç makyajımı çok detaylı çekememiş olsam da bir takım aksiliklerden ötürü şu anda gayet hazırım. Her şey içime sindi. Şöyle bir döneyim. Sadece ayakkabımı giymedim. Sizce saçım makyajım nasıl oldu? Şöyle saçımı göster. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Daha, daha damat tarafı gelmedi. Onları bekliyoruz. Ne konuşacağım? Herkes bana bakıyor. Konseptimiz bu şekilde. Şu anda damat tarafını bekliyoruz. Hala daha gelmediler. Ben hazırım. Gördüğünüz gibi çok fazla bir şey çekemiyorum ama asıl çekimler bundan sonra başlayacak. Onlar geldikten sonra. Beklemede kalın. Çok heyecanlıyım. Şu an hala daha e, şey bekliyoruz. Emre'leri bekliyoruz. Ben hazırım. Gördüğünüz gibi saçım makyajımı kendim yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. <laughs> e, yani şey çok detaylı çekemedim yaparken ama güzel olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Konseptimiz bu şekilde. Kurulurken zaten gördünüz. E, daha detaylı yine çekim yaparım size. Böyle detayları isteyen arkadaşlarım o şekilde gösterirler yaptırmak istedikleri kişiye. Oradan örnek alabilirsiniz. Bu şekilde bekliyoruz şu an gelmelerini.
Ya ben hayır, sen inanmıştın. Ben şu köşeye geçtim.
Gizem, heyecanlı mısın sen?
Heyecanlıyım.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Yürü gidelim. Yürü gidelim.
Ne dersen?
Falan denilir ya hani.
Ben de öyle.
Kahveleri de içtikten sonra isteme. Ay yüzük.
Önce kahve sonra isteme.
Bence de biz önce kahve vereceğiz, sonra isteme olacak, sonra.
Kesme, kesme kahveden sonra olur kesme yüzük kesme.
Nasıl yapacağız şimdi?
Tamam yaparız biz hepsini hallederiz.
Öyle dediğim gibi.
Sen onlara kafa yorma.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm herkese.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam gelin.
Merhaba, iyi akşamlar, hoş bulduk. Merhaba. Selamünaleyküm.
Tuz atıyor mu?
Tabii ki. Atmasam olur mu? Olmaz. Acıma acıma. Oo, sefam olsun. Azıcık da şeker atayım da. Tatlıya bağlayalım kenarda. Yine katayım mı kızlar?
Kat.
Şey tezahürat istiyorum. Kat.
Kat, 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 kat.
Hmm, yaşasın kötülük. Diyorum tuzlu kahve. Çocuklar bir çekilin. Yemin ederim tuzdan ibaret.
Önce büyükler Esra.
Bunu asla içmesin. Vallahi çok kötü. Yemin ederim çok kötü.
Bir şey diyeceğim. Tepsiyi eline alsana bir de öyle çekeyim.
Ay çok kötü.
Erkek bayanla mı yapacağız yoksa?
Masaya koyar masaya.
Böyle münasip gördüler demek ki.
Esra, takviye versene.
Buna, buna bir şey değil, ev sahibine bir şey değil mi?
Vardır.
Çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Tam istediğim gibi.
Görüşene rağmen
Bakayım.
Telvesi.
Dayı seni seviyor.
bu havalar dünkü maçlar zevk aldım. Yok kaynayan bir şey yaptı insanlar. Bu, bu havada o şartlarda nasıl bir istek var.
Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Çok güzeldi.
Ziyaretimizin sebebi iki genç birbirini münasip görmüş. Biz de akraba olmaya geldik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımızı oğlumuza münasip görürseniz talibiz istiyoruz.
Allah'ım hayırlısını versin.
Allah her iki taraf için de Cenab-ı Mevlam hayırlısını versin. Her iki aileyi de Cenab-ı Allah başa kadar nasip etsin yuva kurmak. Mutlu olurlar inşallah Cenab-ı Allah sayesinde. Ne yapmamız gerekirse yüzüklerini takalım. Hazır mısınız çocuklar? Çocuklar ben kalktım ama formalite icabı. Münasip görürseniz bu işi siz kendiniz yapın. Hangisi hanginizin benim gözlerim de seçmez. O kadar.
Teşekkür ederim.
He. Allah mutlu etsin yavrum ikinizi de.
Kas biraz kesmiyor ama.
Benim bıçak var.
Makasla keselim.
Eşit mi yapalım?
Sen nasıl istersen abi.
Karışla.
Teşekkür ederiz.
Eşit olmadı ama.
Size hediye size karşı. Allah mutlu etsin çocuklar. Ben amcam. Ha.
Tamam sen de geç.
Aa, canım benim gel.
Ne güzel kesiyorsunuz.
Ay, ay, ay.
Emre gel. Çok eğleniyoruz. <laughs> Şimdi biz oynadığımız kısımları ben telif yememek için farklı müzik koyuyorum ama.
Selam. <laughs> Yakınlaş kanka biraz da. Kapanışı bir şekilde yapayım dedim. Herkese selamlar. O anın heyecanıyla kapanışı <laughs> yapmamışım. Ee, daha doğrusu çeken arkadaşım galiba devamını çekmemiş, bilmiyorum. Videonun devamını bulamadım. Kapanışı bu şekilde editi yaparken sizinle vedalaşmak istedim. Nişan günümüz böyleydi. Oyun kısımlarını özellikle hızlandırdım ve farklı bir müzik eklemek zorunda kaldım. Biliyorsunuz burası YouTube ve telif yiyoruz. E, telif yememek amacıyla bu şekilde farklı müzik koyarak hızlandırmak zorunda kaldım. Ama biz kendi aramızda inanılmaz eğlendik. Her şey çok güzeldi.
Ee, bizi kırmayıp bizim yanımızda olan sevenlerimize, Emre'nin adına da buradan çok teşekkür ediyorum. Tekrardan uzaklardan benim için gelenlere ayrıyeten çok çok teşekkürlerimi ediyorum. Ee, çok mutluydum. Çok güzel bir gündü. Kendimi prensesler gibi hissettim. Herkes benim yanımdaydı. Gerçekten sevdiğim herkesi etrafımda gördüğüm bir gündü. Umarım hepinizin içinesinden böyle güzel günleriniz olur. Benden beklediğiniz farklı video fikirleriniz varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz nişan günüyle alakalı, nişanla alakalı farklı şeyler varsa onları da sorabilirsiniz. Artık tecrübeliyim. Ee, yanıtlayabilirim sorularınızı. Bu şekilde e, farklı videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.